Arda en çok topu ben sektireceğim, ben senden daha iyi top oynuyorum. Var ya seni futbolda ezerim Arda, benimle yarışmaya bile kalkma. Göreceğiz oğlum, göreceğiz. Bu yarışmanın sonunda göreceğim ben senin yüzünü. Sen beni sektirme yarışında yenebileceğini mi düşünüyorsun ha? Hasan kendine gel oğlum ya.
Çocuklar kendinizi yormayın, sakatlamayın, dikkatli olun. Sizin için endişeleniyorum çocuklar.
Dabbe sen merak etme. Ben şu Ali'yi yeneyim de ondan sonra hep beraber başka bir şey yaparız. altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş. Göreceğim ben senin yüzünü Ali. Oğlum seni göreceğim lan. yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dokuz. Görüşeceğiz seninle Hasan.
Ben Dabbe'nin kötü ikiziyim. Kardeşimi kandırıp kendi dostunuz yaptınız. Ama beni kandıramayacaksınız. Sizi yok edeceğim. Canım kardeşimi kandırdınız ve onu iyi biri yaptınız. Benden koparttınız onu. Sizi var ya yok edeceğim, yok. Önüme dabbe bile çıksa onu bile öldürürüm. Bana ihanet etti. O Ali denilen çocuğu var ya çok pis edeceğim. Önce şehirdeki insanları öldürmem lazım. Hepiniz yok olacaksınız, yok.
Ulan var ya bu öğrencilerden de bıktım ben ya. Şöyle bir evim olmasını çok isterdim. Of.
Gel buraya. <laughs> Hepiniz öleceksiniz.
Aa, ulan bu da kim lan? Her tarafım kırıldı. Allah, herkesi gebertir lan bu çok güçlü.
Lan şu paraların yerine söyle artık, bak elimde kalacaksın. Canımı sıkma benim, bak seni pataklayacağım en sonunda. Eee yeter artık. Al lan sana, al. Sen istedin bunu. Nerede lan paralar? Söyle artık, söyle. Şu paraların yerini söyle artık.
Kerem komiser dur artık dur. Dur Kerem komiser, söylemeyeceğim ama dur artık, canım çok yanıyor.
Senin canını ben çok yakacağım. Al lan sana, al. Söyle şu paraların yerine. Ulan elimde kalacaksın, söyle artık, söyle. Deli edecek adamı ya. Al lan sana, al.
Kerem komiser, şehirde esrarengiz olaylar oluyormuş. Sizin yardımınıza ihtiyacımız var. Acilen gelmeniz lazım. Kerem komiser, çabuk olun çabuk. Şehirde iki kişi öldürülmüş.
Ulan seninle daha sonra görüşeceğim ben. Geliyorum, bekle. Ne oldu polis? Neden çağırıyorsun beni? Görmüyor musun, işim var. İşimin arasında ne istiyorsun? Ulan eğer gereksiz bir şeyse var ya seni de döverim ha, seni de döverim. Çok pis ederim hepinize. Bugün zaten sinirliyim. Benim üzerime gelmeyin, vallahi hepinizi döverim bak.
Ya Kerem komiser sakin ol ya, Allah aşkına çok önemli bir mesele var. Şehirde birden fazla ceset bulduk yolların kenarında. Biz de anlamadık. Kimin öldürdüğü de belli değil. Öldüren kişi insana benzemiyor Kerem komiser, ne yapalım?
Olamaz ya, olamaz. Bu da kim? Hayır ya, bir başka bela daha çıktı. Hırsızı yakaladık, şimdi katili çıktı başımıza. Neyse ben birazdan geliyorum. Siz kamera kayıtlarını inceleyin. Duruma göre hareket edeceğiz.
Kerem komiser, bu arada siz buna ne yaptınız, ne hale getirmişsiniz ya, şu hale bak.
O kafam ağrıyor. Kerem komiser katil çıkmış yine.
Ulan sizi öttürecek vallahi billahi. Beni dövmek kolay, istersen ona bulaş Kerem komiser.
Bekle lan bekle, geliyorum. Senin hesabını göreceğim şimdi. Neyse polis sen gidebilirsin. Sen dediğim gibi kamera kayıtlarını incele. Ben de bir on dakikaya geliyorum. Bitirecek işim var.
Tamam Kerem komiser, sen işini hallet, biz seni bekliyoruz kamera odasında. Kolay gelsin.
Evet. Şimdi senin sıran geldi. Şimdi sana göstereceğim. Senin derdin ne bakayım söyle bana. He? Şimdi söylesene. Sen benim canımı çok sıktın. Seninle uğraşacak hiç halim yok. Burada geberteceğim seni. Zaten konuşmuyorsun da. Senin yaşama hakkın yok. Senin kafana sıkacağım. Bitecek bu iş.
Ula Kerem komiser sen polissin yahu, beni öldüremezsin. Bana blöf yapma. Sen kim, mahkum öldürmek kim yahu?
Bak sana son kez soruyorum. Söyleyecek misin, söylemeyecek misin? Eğer hayır dersen bu kurşunu kafana yiyeceksin. Cevap ver.
Söylemeyeceğim Kerem komiser. Onu bana söyletecek bir Allah'ın kulu yok burada. Siz anca benim peşimden koşun. O paraları benim arkadaşlarım şu an yiyor zaten.
Demek öyle ha? Şimdi görürsün sen. Gel bakayım sana göstereyim şimdi öldürüp öldürmemeyi. Al sana. Ne oldu lan? Geber. Bu iş bitti.
Dabbe bugün gerçekten çok eğlenceli bir gün geçirdik. İstersen gel yemeği biz de yiyelim. Eğer açsan gel biz de yemek yiyelim Dabbe, eve gitmene gerek yok.
Yok ya Ali, ben eve gideceğim. Akşam yemek hazırlayacağım. Hem evi temizlemem lazım. Ev çok pis. Siz yiyin, sonra beraber yeriz Ali. Teşekkür ederim.
Sen bilirsin Dabbe, istersen gel yani. Neyse sonra yine yeriz Dabbe, görüşürüz.
Lan bu dabbe olamaz. Bunları yapan dabbe miymiş? Hayır, bize dost gibi görünüp bizi kandırdı. Seni geberteceğim dabbe. Artık elimden kimse alamaz. Zaten sana güvenmiyordum. Bu iş bitti artık.
Evet, şimdi Ali ve Hasan'ı kaçıracağım. Sizi yakaladıktan sonra lime lime edeceğim. Kardeşimi kandırmanın bedelini ödeyeceksiniz. Hepinizi geberteceğim, hepinizi. Geliyorum Ali, geliyorum Hasan. Bekleyin beni. Hepinizi öldüreceğim, hepinizi. Gel bakayım, ilk önce Ali'nin evine girelim. Onu kaçıracağım. Evet, şimdi Ali'nin yanına gideyim ya. Gerçekten canım oyun oynamak istiyor. Merhaba fakir amca. Ali evde mi? Onunla oyun oynamak istiyorum. Evdeyse çağırsana, dışarı çıkalım.
Ne diyorsun Dabbe? Ali senin yanında değil mi? O zaman Ali nerede Dabbe? Söyle, sabahın köründe nereye gitti bu çocuk? Olamaz, olamaz. Ali nerede, nerede? Ali'yi birisi mi kaçırdı acaba? Dabbe ne olur bir şeyler söyle.
Hayır fakir amca, sen neler diyorsun?
Dabbe ne olur git bul Ali'yi. Sen esrarengiz birisisin, bulabilirsin belki. Arda şehir dışında, gelince ben oğluma ne derim? Lütfen Dabbe, lütfen torunumu bul.
Tamam Fakir amca bulacağım bulacağım merak etme. Çok uzağa gitmiş olamaz merak etme fakir amca.
Şşt Dabbe, kaldır ellerini. O insanlara zarar verdin. Şimdi bu yaptıklarının bedelini ödeyeceksin. Biz sana güvenmiştik. Bize yine ihanet ettin Dabbe. Geberteceğim seni, geberteceğim. Yürü gidiyoruz hapse.
Olamaz Kerem komiser, ben kimseye zarar vermedim. Yani sizle arkadaş olduktan sonra kimseye dokunmadım.
Sen onları benim külahıma anlat Dabbe, külahıma anlat. Yürü gidiyoruz. Kodesten bir ömür boyu çıkamayacaksın, tamam mı? Yürü.
Olamaz, çıkart beni Kerem komiser, hata yapıyorsunuz. Çıkart beni, ben suçsuzum.
Kes sesini Dabbe, kes. Çok konuştun, ben gidiyorum. Sesini çıkarttığını görürsem kafana sıkarım, anladın mı?
Hayır ya hayır, ben suçsuzum. <laughs>
Ali'nin yerini bulduk. Onu nereye sakladığını da gördük kameralardan. Şimdi onu almaya gidiyoruz. Şimdi burada uslu uslu dur. Dönünce senin icabına bakacağım ben.
Ne olur bizi bırak, sen Dabbe değilsin, bizim arkadaşımız değilsin. Bırak bizi ne olur, bizden ne istiyorsun?
Hepinizi öldüreceğim. Kardeşimi benden çaldınız. Önce Hasan sonra sen Ali. Hepinizin kellelerini ailenize atacağım. Kardeşimi kandırdınız ve kendi safınıza çektiniz. Ama beni kandıramazsınız.
Kardeşin iyi biri oldu, sen de iyi biri ol, bırak bizi. Lütfen lütfen bize zarar verme Dabbe, lütfen. Dostum bu Dabbe değil, bu bizim arkadaşımız değil. Senin adın ne?
Benim adım Sikçin. Ben Dabbe'nin ikiz kardeşiyim. Ama ondan daha güçlüyüm. Neyse şimdi sizi yiyeceğim. Kafanızı ayıracağım ama. <laughs>
He Dabbe, sen nasıl hapisten kaçtın? Neyse, etrafını sardık. Buradan kaçamazsın. Bırak onları. Bırak dedim, bırak.
He? Kerem komiser. Gel bakayım şimdi göstereceğim size. Alın lan size. Evet. Şimdi ne yapacaksın lan Kerem komiser? Bir taşla üç kuş. Ali, Hasan ve Kerem komiser. Bugün hepiniz öleceksiniz burada.
Olamaz, Dabbe'yi boşuna hapse attık. O Dabbe değildi, o sendin. Hayır hayır, bana zarar verme.
Şş, bak bakayım buraya. Kusura bakma kardeşim. <laughs> Dostlarıma kimse zarar veremez. Aa, bu iş bitti artık. Kendi kardeşimi öldürdüm.
Sen doğru olanı yaptın Dabbe. Kötü kardeşin değil, gerçek dostlarını seçtin.
Teşekkür ederim Dabbe, teşekkür ederim. Resmen hayatımı kurtardın. Sen artık bizim gerçek dostumuzsun Dabbe, gerçek dostumuzsun.